Satış uygulamasının kullanılabilmesi için öncelikle satış işleminde kullanılacak ürünlerin oluşturulmuş olması gerekir. Satış işleminde kullanılacak ürünler stokları tutulacak ya da hizmet alımı gibi stokları tutulmayacak ürün tiplerinde oluşturulabilir. Ürün kartlarınızı manuel olarak teker teker oluşturabilir ya da Excel dosyası ile toplu olarak içeri aktarım yapabilirsiniz. Ürünlerinize ulaşmak için satış, ürünler, ürünler yolunu izleyebilirsiniz. Bu yolu izlediğinizde daha önce oluşturulmuş ürünleriniz var ise burada listelendiğini göreceksiniz. Yeni bir ürün oluşturmak için Oluştur butonuna tıklayıp gelen ekranda ürünlerinizle ilgili gerekli alanları doldurabilirsiniz. Toplu olarak içeri aktarım yapmak için yine ürünler listesine gelip içeri aktarım fonksiyonunu kullanarak daha önce hazırlamış olduğunuz Excel dosyasını yükleyebilirsiniz. Bu işlemleri satış uygulamasından bağımsız olarak stok uygulamasının içinden de yapabilirsiniz. Aktarım fonksiyonu detayları için içe dışa aktarım videosundan yararlanabilirsiniz.